We work very, very actively. Ukraine, our European partners, and of course the United States and all members of our coalition of the willing from Canada to Ukraine, from the E U to Australia, and it is possible.
Ukrayna olarak bizler, Avrupalı ortaklarımız, Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'dan Japonya'ya, Avrupa Birliği'nden Avustralya'ya kadar uzanan Gönüllüler Koalisyonumuzun tüm üyeleriyle birlikte son derece aktif bir şekilde çalışıyoruz.
And we sincerely hope that this would end during your presidency.
Bu savaşın sizin dönem başkanlığınız süresince sona ermesi mümkündür ve biz içtenlikle bunu umuyoruz.
And of course, only if enough pressure is put on the aggressor.
Elbette bu ancak saldırgan üzerinde yeterli baskı kurulursa gerçekleşebilir.
And we all understand how wars like this one, Russia's war of aggression against Ukraine, our people, our children, come to an end.
Rusya'nın ülkemize, halkımıza ve çocuklarımıza karşı yürüttüğü bu tür saldırganlık savaşlarının nasıl bittiğini hepimiz biliyoruz. Baskı, savaşın kaynağını kurutacak kadar güçlü olduğunda barış gelir.
And when pressure is strong enough to exhaust the source of the war, peace comes.
Şu an bu baskı mevcut ve Avrupa Birliği bu baskının sürdürülmesinde kilit bir rol oynuyor.
That pressure exists now, and the E U plays a key role in maintaining it.
Yardıma hazır olduğunuz için size minnettarım. Rusya'ya yönelik yaptırımlar, Ukrayna'ya verilen destek ve savunmamızın birlikte güçlendirilmesi, kuşkusuz tüm bunlar barışa hizmet etmektedir.
And I thank you for your willingness to help. Sanctions on Russia, support for Ukraine, strengthening our defense together.
Gerek A B düzeyinde, gerek Gönüllüler Koalisyonu bünyesinde, gerekse Kıbrıs ile yürüttüğümüz ikili çalışmalar kapsamında yaptırımların güncellenmesi gerektiğini ele aldık.
All of this works for peace, of course. And we have discussed at the E U level, at the Coalition of the Willing, and in our bilateral work with Cyprus, that sanctions need to be upgraded.
Yeni bir paket hazırlanıyor. Rusya'nın gölge filosuna karşı kararlı adımlar atılıyor ve bu adımlar mutlaka sonuç verecektir.
A new package is being prepared. Many steps are being taken to target.